Ali Akman, NEC Nijmegen. Hollanda Ligi'nin ikinci haftasında NEC Nijmegen, PEC Zwolle'yi 2-0 mağlup etti. Temsilcimiz Ali Akman 4. dakikada takımını 1-0 öne geçiren golü kaydetti. Ali ilk 11'de başladığı maçta 80 dakika boyunca takımının başarısı için ter döktü ve Hollanda'daki ilk golünü kaydetti. Hakan Çalhanoğlu, Inter. İtalya Serie A'nın ilk haftasında son şampiyon Inter sahasında Genova'yı 4-0 mağlup etti. Yaz transfer döneminde Milan ile sözleşmesi bittikten sonra Inter'e imza atan milli takımın yıldız ismi Hakan Çalhanoğlu ilk 11'de başladığı maçta bir gol ve bir asistle oynadı. Burak Yılmaz, Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Lille. Fransa Lig 1'in 3. haftasında Saint-Étienne ile Lille 1-1 berabere kaldı. Lille forması giyen temsilcilerimizden tecrübeli santrafor Burak Yılmaz 38. dakikada takımını öne geçiren golü kaydetti. Son şampiyonun kadrosunda bulunan diğer futbolcularımızdan Zeki Çelik mücadelede forma giymezken Yusuf Yazıcı ise 81. dakikada oyuna dahil oldu. Merih Demiral, Atalanta. Serie A'nın ilk haftasında Atalanta, Torino deplasmanından 90+3'te Piccoli'nin attığı golle 2-1 galip ayrıldı. Yaz transfer döneminde Juventus'tan Atalanta'ya kiralanan milli stoper Merih Demiral mücadeleye ilk 11'de başladı ve 83 dakika sahada kaldı. Cengiz Ünder, Marsilya. Yaşanan olaylar ve seyircinin sahaya girmesi nedeniyle önce durdurulan sonra da tamamlanamayan Nice maçında Marsilya forması giyen Cengiz Ünder ilk 11'de sahaya çıktı. Cengiz oyunun durdurulduğu 77. dakikaya kadar takımı adına ortaya etkili bir performans koydu. Çağlar Söyüncü, Leicester City. Leicester City Premier Lig'in ikinci haftasında konuk olduğu West Ham'a 4-1 mağlup oldu. Leicester forması giyen milli stoper Çağlar Söyüncü ilk 11'de çıktığı maçta 90 dakika takımının başarısı için ter döktü. Orkun Kökçü, Feyenoord. Hollanda Ligi'nin ikinci haftasında Feyenoord sahasında Go Ahead Eagles'ı 2-0 mağlup etti. Maça ilk 11'de başlayan ve 90 dakika sahada kalan milli takımın genç orta sahası Orkun Kökçü başarılı futboluyla beğeni topladı. Enes Ünal, Getafe. La Liga'nın ikinci haftasında Getafe ağırladığı Sevilla'ya 1-0 mağlup oldu. Maça ilk 11'de başlayan temsilcimiz Enes Ünal 58. dakikada yerini Jaime Mata'ya bıraktı. Kaan Ayhan, Mert Müldür, Sassuolo.
İtalya Serie A'nın ilk haftasında Sassuolo Hellas Verona deplasmanından 3-2'lik galibiyetle ayrıldı. Konuk ekipte forma giyen temsilcilerimizden Kaan Ayhan 90+1'de oyuna girerken Mert Müldür ise mücadeleyi yedek kulübesinde tamamladı. Halil İbrahim Dervişoğlu, Brentford FC. İngiltere Premier Lig'in ikinci haftasında Brentford deplasmanında Crystal Palace ile golsüz berabere kaldı. Brentford forması giyen milli takımın genç forveti Halil İbrahim Dervişoğlu karşılaşmayı yedek kulübesinde tamamladı. Umut Meraş, Le Havre. Fransa Lig 2'nin 5. haftasında Le Havre sahasında Niort'u 2-1 mağlup etti. Ev sahibi ekipte mücadeleye ilk 11'de başlayan milli sol bek Umut Meraş 90 dakika sahada kaldı. Cenk Özkaçar, Leuven. Belçika 1. Ligi'nin 5. haftasında Leuven sahasında Eupen'ı 4-1 mağlup oldu. Maça ilk 11'de başlayan temsilcimiz Cenk Özkaçar 46. dakikada saha kenarına alındı.